Kes ulan şu havlamayı. Sadece parmaklarımızda sayacak kadar aynı müşterileri olan her gün her gün park kafe. Komşu işkencecisi seni. Evet, seni kapatmayan videomu yayınlar yayınlamaz değil, virüslerini engeller engellemez. Bu da fırladı, panjuru açmamı bekliyordu. Beni bacağımdan ağaca asacak olan, kurşun sıkacak olan iki köpekli. İlla ki buradan parkta pislik bırakacak. Ve biz bu şeyleri temiz tutmaya çalışıyoruz diye evimizin önünden, çevresinden suçlu gösterileceğiz. Kurumlarla, mahkemelerle, davalarla uğraşacağız. Akbaba için yapmayacakları yok. Cinayet işliyorlar besbelli. Pornoları belli. Köpeklerle çiftleştikleri belli.